Meksika'nın yüksek vadilerinde sisler arasından yükselen devasa taş piramitleri hayal edin. Güneş tanrısına uzanan merdivenlerde yankılanan adımlar, tütsü kokusu ve göğe yükselen ritüel şarkıları. İşte karşınızda Aztek Uygarlığı, dünyanın en gizemli ve en etkileyici medeniyetlerinden biri. Aztekler kendilerine Meksika derlerdi. Kuzeyden, kurak topraklardan göç ederek gelmiş bir savaşçı halktı.
Efsanelerine göre tanrıları Huitzilopochtli onlara şöyle demişti.
Bir kartal, bir kaktüsün üzerinde duracak. Yeni yurdunuz orası olacak. Ve bir gün gölün ortasında gerçekten bunu gördüler. İşte böyle kurdular Tenochtitlán'ı, bugünkü Mexico City'nin tam kalbini. Kısa sürede bataklık bir adayı mühendislik harikası kanallarla, köprülerle ve yüzen tarlalarla çevrili dev bir metropole dönüştürdüler. O dönemin Avrupalı ziyaretçileri bile Tenochtitlán'ın güzelliğine hayran kalmıştı. Azteklerin dünyasında en güçlü tanrı Güneş tanrısıydı. Güneşin her sabah yeniden doğması için onun güçlenmesi gerektiğine inanırlardı. Bu yüzden Aztekler tarihte en bilinen insan kurbanı, ritüellerini gerçekleştiren uygarlıklardan biri oldu. Ama bu ritüeller sadece korkunç bir gelenek değildi, aynı zamanda politik bir güç gösterisiydi. İmparatorluk altındaki kabilelere, gücümüz tanrılardan gelir mesajı veriliyordu. Aztek ekonomisi tarım, ticaret ve haraç sistemine dayanıyordu. Çinampa adını verdikleri yüzen tarlalarda yılın üç mevsimi ürün alabiliyorlardı. Mısır, kakao, fasulye, domates, hepsi Aztek mutfağının temeliydi. Kakaoyu o kadar değerli görüyorlardı ki para yerine kakao çekirdeği kullanılıyordu. Savaşta ise Aztekler tamamen farklı bir tarz benimsiyordu. Amaç öldürmek değil, esir almaktı. Çünkü esirler ritüeller için gerekliydi. Bu da askerlerini hem cesur hem de inanılmaz disiplinli yapıyordu. bin beş yüz on dokuzda kader Aztek İmparatorluğu ile İspanyol kaşif Hernan Cortes'i karşı karşıya getirdi. Aztek İmparatoru Moctezuma, beyaz giysili, metal zırhlı bu yabancıyı önce tanrısal bir varlık sandı. Ama çok geçmeden Aztekler tarih sahnesinde en acı sona tanıklık etti. Yeni getirilen hastalıklar, ateşli silahlar, yerli kabilelerin ayaklanması ve kötü yönetim sadece iki yıl içinde dev bir imparatorluğun çöküşüne yol açtı. bin beş yüz yirmi birde Tenochtitlan düştü. Aztek tapınaklarının taşları sökülerek üzerine yeni bir şehir kuruldu. Fakat Aztekler hiçbir zaman tamamen yok olmadı. Bugün milyonlarca insan hala Nahuatl dili konuşuyor, Aztek gelenekleri ise hala Meksika kültürünün kalbinde yaşamaya devam ediyor.